Elazığ Valisi Ömer Toraman, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ve Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, iki kitabı TÜBA iki bin yirmi iki TESEP Halil İnalcık Özel Ödülü'ne layık görülen Profesör Doktor Orhan Kılıç'ı tebrik etti. Üniversitelere yönelik nitelikli Türkçe telif eser üretimi teşvikini amaçlayan Bilimsel Telif Eser Programı kapsamında Fırat Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Orhan Kılıç'ın iki kitabı TÜBA iki bin yirmi iki TESEP Halil İnalcık Özel Ödülü'ne layık görüldü. Ödüle layık görülen kitaplar Mikrop, Salgın ve Toplum, İnsanlığın Ölümle İmtihanı ve iki ciltten oluşan Osmanlı Taşrası'nın İdari Taksimatı ve Yöneticileri, Kuruluştan on dokuzuncu Yüzyıla adlı eserler oldu. Kılıç, Sosyal Bilimler Halil İnalcık Ödülünü Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenecek törende Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın elinden alacak. Başarısı dolayısıyla Kılıç'ı tebrik etmek için Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ve Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Kılıç'la bir araya gelerek hediye takdim etti.